Devletin görevi bize bakmak mıdır? Yoksa sadece gölge etmemek mi? Nobel ödüllü ekonomist Milton Friedman, Kapitalizm ve Özgürlük kitabıyla bize diyor ki, refah ve eşitlik adına yapılan her devlet müdahalesi aslında özgürlüğümüzden bir parça çalar. Friedman'ın en temel tezi şu: ekonomik özgürlük olmadan siyasi özgürlük olamaz. Ne zaman ki parayı nasıl kazanacağımıza, nereye harcayacağımıza ve kiminle ticaret yapacağımıza devlet karar vermeye başlarsa o zaman birey olarak sesimiz de kısılır. Çünkü ekonomik güç siyasi gücün temelidir der. Peki çözüm ne? Friedman'a göre cevap nettir. Serbest piyasa kapitalizmi, yani devletin ekonomiden elini eteğini çekmesi. Ona göre devletin tek görevi can ve mal güvenliği sağlamak ve adil rekabetin kurallarını koymaktır. Gerisini bireylerin özgür tercihleri ve rekabet halleder. Kısacası Friedman için özgürlüğün formülü şudur: Daha az devlet, daha fazla bireysel sorumluluk. Bu kitap serbest piyasa fikrinin en cesur ve en etkili manifestolarından biridir.